Mı? Varsa var desin, hiç sıkıntı değil. Herkes PowerPoint kullandı. Herkes slide yer PowerPoint kullanılıyor. 1.2 milyar. Her gün 30 milyon tane PowerPoint sunumu hazırlanıyor arkadaşlar. Sunum olayları PowerPoint
Oldu mu?
Slide.
Alacağız.
Tamam, peki. Konuşmak. Teknik Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Aynı zamanda teknoloji transfer ofisinde. Yani üniversite slide'da siz istediğinizde sorunuz varsa sorabilirsiniz. Yapılacak ve sunumlar değerlendirilecek. Bu büyük finale gidene kadar eleye eleye gideceğiz. Önce bir eğitim vereceğiz. Sunumunuzda yapıcı olsa neleri değiştirmek istersiniz? Yarışmanız nasıl değerlendirilecek veya sunumlarınız nasıl değerlendirilecek? Cevaplayabiliyor musunuz soruları, cevaplayamıyor musunuz? Birincilik ödülü 1500 lira, ikincilik ödülü 1000 lira, üçüncülük 500, mansiyon ödülleri de 250'şer lira arkadaşlar. Kariyer yarışması. Feedback alıyor, geri dönüş alıyor olacağınız durum olacak. Ve daha sonra finalist eğitimi, finalist, evet.
Sunumla ilgili bir şey sorabilir
Mesleki eğitimin geliştirilmesi teması Kalkınma Ajansları'nın 2019 yılı temasıydı. Biz bu konuda çeşitli faaliyetler düzenledik bölgemizde. Bu da bu faaliyetlerin bir ayağını oluşturuyor. Etkili sunum teknikleri eğitimi verilmesi aslında bu faaliyetlerden biriydi ama biz biraz daha farklı bir formata sokmak istedik. Öncelikle bir eğitim verilmesinin ardından bu süreçte de çocuklar yarışarak aslında birebir tecrübe de edinerek bu eğitimi uygulamalı halde deneyimlemiş olacaklar. Amacımız sonunda da öne çıkan en başarılı 5 öğrencimize ödüller vermek, onları da bu anlamda motive etmek. Bir aylık yaklaşık bir süreç planımız var. Bugün ilk eğitimlerimizle başlıyoruz. Sonunda da bir final programıyla yarışmayı sonlandıracağız. Bilecik'teki 6 ilçemizden 15 okuldan öğrencimiz var. 52 öğrenci toplamda bu eğitime katılmış olacak.
Geleceğim Mesleğim teması adı altında başlattığımız bu program, meslek lisesindeki öğrenci arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi, gençlerimizi, geleceğimizi ileriye daha nasıl daha iyi hazırlayabiliriz? Onlara nasıl bir farklılaşma stratejisi entegre edebiliriz? Onların yetkinliklerini, bilgilerini nasıl daha ortaya çıkarabiliriz? Bunun çalışmasını yapacağız. Bu kapsamda da kendilerine BEBKA'nın desteğiyle ilgili eğitimleri vereceğiz. Etkili sunum eğitimleri, ileri sunum eğitimleri ve demo day eğitimlerini kapsayacak profesyonel bir eğitim almış olacaklar. Meslek liseli öğrencilerim her diğer öğrenciden benim nezdimde çok daha farklı, çok üretken, çok yetkinler. Onlardan beklentilerimiz çok yüksek. Bunu boşa çıkarmasınlar.
Adım Alperen, soyadım Aydın. Bilecik İbn Sina Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde 11. sınıf öğrencisiyim. Eğitim son derece güzel geçiyor. Emeği geçenlere teşekkür ederiz. Son derece faydalı bir şey.
Adım Eda Nur, soyadım Tilaver. Söğüt Ertuğrul Gazi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden geliyorum. Bu eğitime ilk defa katılıyorum. Bana birçok şey katacağını düşünüyorum. Gerçekten faydalı olduğunu anladım. Bir etkinlik olacağını düşünüyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.